Uzun süredir vatandaşların beklediği grip aşıları eczanelere ulaştı. Eczanelere sınırlı sayıda gelen grip aşıları geldiği gibi tükendi.
Grip aşısı az bir miktar daha geldi birkaç gün önce ama çok yetersiz bir miktar. Depomuzda yaptığımız görüşmede Edirne ve Kırklareli'ni alan olarak kapsayan depomuza gelen miktarın sadece 600 adet kadar olduğunu öğrendik. Buradan eczanelere üçer, dörder, beşer tane dağıtıldı. Sonuçta bunun da hastalara ulaşması bekleniyor ama tabii geldiği gibi aşılar yerini buldu. Yani şu anda maalesef grip aşısı yok.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Grip aşılarında bu yıl uygulanan sistemde iki tür grip aşısı vardı. Bir türü bir Amerikan firmasından ithal edilen ve ücretli satılan aşılardı. 85 lira idi fiyatları da. Bunlar için herhangi bir işleme gerek yoktu. Vatandaş kendi tercihi ve arzusuyla sadece TC kimlik numarasını söyleyerek aşıları alıp vurdurabiliyordu. Diğeri ise ki bu aşı gelen bir parti geldi ve kısa sürede bitti. Süreci devam eden aşı Fransız kökenli çok uluslu firmanın ürettiği ve her yıl halkımızın daha yakından bildiği tür aşı. Bu da gripin dört türüne etkili diğeri gibi. Bunun alımı bir prosedüre bağlı. Öncelikle mutlaka reçete yazılması gerekiyor. Yani aile hekimlikleri ya da doktor tarafından reçete edilmiş olması gerekiyor. Bu reçete Sağlık Bakanlığı renkli reçete sistemine işlenedikten sonra ancak aşı depodan temin edilip hastaya verilebiliyor.